Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım BİM Market'te bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Emsan markasının şöyle granit tavası var. Şöyle bir gösterebilirsem. Bunların fiyatı ise 629 lira bir fiyatı var. Şöyle bir çıkarayım. Evet bu şekilde arkadaşlar. Şöyle iç kısmı da bu şekilde gayet güzelmiş. Fiyatı ise 629 lira, 28 santim çapında bu şekilde bir tava arkadaşlar. Şöyle iç kısmı da böyle tırtırlı zaten şu şekilde. Çok güzel bir tava arkadaşlar bu şekilde. Şöyle iki kenarı da şöyle kavizli. Fiyatı ise dediğim gibi 629 lira, 28 santim çapında. Evet arkadaşlar, burada da yine böyle yine Emsan markasının tavası var. Bunun da fiyatı 499 lira, yani 500 lira bir fiyatı var. Onu da şöyle sizlere bir göstereyim. Evet bu da şöyle wok tavası oluyor arkadaşlar, şu şekilde. Bunun da fiyatı 500 lira. Bu da 36 santim çapında. Şöyle derinlik arkada, pardon 28 santim çapındaymış şu şekilde. Şöyle arka kısmını da göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Evet burada da şöyle yine saç tavası da var arkadaşlar. Bu hafta Emsan ürünleri gelmiş. Çok güzel böyle. Şimdi onu da bir göstereyim sizlere. Bu da 36 santim çapında. Fiyatı ise bunun da ne kadarmış? 449 lira bir fiyatı var bunun da. Evet, bu da bu şekilde bir saç tava arkadaşlar. Evet, bu da şu şekilde bayağı büyükmüş. Şöyle altta kısmını da göstereyim sizlere. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise 449 lira bir fiyatı var. Evet burada da şöyle Chefs markasının ikili tepsisi var. Bunun da fiyatı 300 lira. Bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle dolma kapakları var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da 21 santim çapında, fiyatı 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle Natural Love'nin şöyle bambu kesme tahtası da var. Şu şekilde bıçak bileyici de şu şekilde köşesinde. Bunun da fiyatı 189 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da büyük salata kaseleri var. Onu da göstereyim sizlere. Vanetti markasının şu şekilde. Bunların da fiyatları 69 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle saklama kapları var. Colarina markasının 720 cc çapındaki bu şekilde. Bunun da tabii böyle iki farklı kapak rengi var. Fiyatları ise 39 lira. Ve burada da şöyle daha büyük boyu var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise 59 lira. Bunların da şöyle kapak rengi hem beyaz hem gri var. Ve yine böyle Colarina markasının şöyle üçlü saklama kapları var. Fiyatları ise 69 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle çok amaçlı mutfak makasları var. Şöyle siyah renkte, fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle masat var şu şekilde. Bunların da fiyatları 75 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle satırlar var arkadaşlar. Şöyle Chefs markasının 5 yıl garantili. Fiyatı ise 199 lira bir fiyatı var. Ve burada da şimdi böyle Chefs markasının ürünleri et dövme demiri var. Şu şekilde fiyatı 149 lira. Ve burada da şöyle Chefs markası şef bıçakları var. Chefs markasının fiyatı 75 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle bıçaklar var. İkili ve tekli olarak satılıyor. Fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar ikili sebze bıçağı var burada. Yüzme bıçağı olarak geçiyormuş. Bakalım başka şöyle mutfak bıçakları, doğrama bıçakları, şöyle farklı farklı mutfak bıçakları, böyle farklı bıçak çeşitleri var. Fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var. Şu şekilde de çay tabakları var. Seramik oluyor bunlar da. Fiyatları ise 125 lira bir fiyatı var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Evet, bunlar da şu şekilde desenleri de. Evet, başka rengi yok zaten. Şu şekilde çay tabakları, fiyatı ise 125 lira bir fiyatı var. Bunlar da böyle altılı olarak satılıyor. Çelik ölçülü karıştırma kabı var. Bu da şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise 229 lira. Bu da 3 litrelik oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde bir ürün. Şöyle buradan da böyle sapı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle ölçü kısımları da şöyle iç kısımda oluyor. Evet, fiyatı ise 229 lira. Evet, burada da şöyle renkli çelik süzgeç var. Bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise bunun da 179 lira. Bu da 24 santim çapında. Evet, burada da şöyle La markasının Nes çay bardakları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 79 lira bir fiyatı var ve burada da çizgili kavanozlar var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları 49 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle yine böyle Emsa'nın karnıyarık tenceresi var. Fiyatı ise 649 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Evet, bakalım bu da 26 santim çapında. Evet, bu da bu şekilde bir tencere arkadaşlar. Bu da 26 santim çapında. Çok güzel böyle. Fiyatı ise 649 lira bir fiyatı var. Emsa'nın bu şekilde bir tenceresi. Evet, burada da şöyle buz aküleri var. Şu şekilde fiyatları 15 lira ve sürgülü erzak kapları var arkadaşlar. Bunlar böyle büyük olanı şöyle göstereyim. Fiyatı ise 139 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle sürgülü erzak kapları. Bunun daha küçük boyu var. 5 litrelik olan fiyatı 89 lira ve büyük olanı ise 139 lira. 10 litrelik ve 5 litrelik olarak var. Ve burada da şöyle sütlükler var. Şes markasının bu şekilde, onu da göstereyim. 14 santim çapında bu şekilde fiyatı 129 lira bir fiyatı var ve Chefs markasının şöyle sahanı var arkadaşlar. 16 santim çapında. Fiyatı ise 249 lira ve böyle küçük tenceresi var. Mini tencere olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 249 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle düdüklü tencere var. İkili olarak satılıyor. 7 ve 3,5 litre olarak şu şekilde Berlin markasının fiyatı 829 lira bir fiyatı var arkadaşlar ve kavanoz kapakları var. Onları da göstereyim sizlere. Şöyle kapak renkleri değişiyor, desenleri. Fiyatları ise 1 lira 65 kuruş bir fiyatı var bu şekilde.
Evet, burada da elbiseler var. Şöyle kadınlar için. Bunların fiyatları 149 lira bir fiyatı var arkadaşlar ve kot bol paça şöyle pantolonlar var kadınlar için. Fiyatı 269 lira bir fiyatı var ve kapi erkekler için şöyle kapi pijamalar var. Şu şekilde fiyatı 89 lira ve burada da yine kot pantolonlar var. Bunlar da fiyatları 269 lira. Aynı şekilde galiba ve erkekler için olanlar da var. Fiyatı 189 lira bir fiyatı var arkadaşlar ve kot pantolonlar burada da var. 269 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle baskılı sivitler var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 119 lira ve sivitler bu şekilde kadın ve erkekler için olanlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar kadınlar için. Şöyle erkekler için olanlar şöyle göremedim arkadaşlar. Fiyatları ise 99 lira. Bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şort var kadınlar için. Fiyatları 69 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da araç içi hasırlar var. Fiyatları 175 lira bir fiyatı var bu şekilde, bunlar set. Ve burada da şöyle kot terlikler var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatları ise ne kadarmış? 99 lira bir fiyatı var. Bunlar böyle erkekler için ve kadınlar için olanlar da 89 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün. Ve bakalım burada da şöyle araç içi file küçük boy var. Bunların şu anda onun da fiyatını göremedim arkadaşlar. Ve burada başka şöyle sandaletler var. Erkekler için ve kadınlar için. Şöyle kadınlar için şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise bunların 200 lira bir fiyatı var. SM markasının yapay sarmaşıklar var. Fiyatı 39 lira 50 kuruş. Uyku tulumları var. Fiyatları ise ne kadarmış? 499 lira bir fiyatı var. Ve şöyle erkekler için çift tokalı terlikler var. Esen fiyatı bunların da aynı şekilde 200 lira ve katlanır. Şu şekilde bir de kapi var. Şöyle şort erkekler için fiyatları ise 79 lira ve burada da şöyle katlanır temizlik seti var. Fiyatı ise 385 lira.
Şöyle havlular var. El havlusu şöyle fiyatı 24 lira 50 kuruş ve yüz havluları var. Şu şekilde fiyatları 55 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle PVC koltuk koruyucular var. Şu şekilde arkadaşlar, fiyatları 39 lira. Ve burada da araç içi file organize var. Fiyatı 109 lira ve koltuk arkası cepli organize var. Fiyatı 139 lira. Ve araç içi şöyle ipi var. Şu şekilde 97 lira 50 kuruş. Ve burada da file lastik var. Fiyatı 200 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle araç içi bardaklık var. Fiyatı 89 lira ve çöp kovası var. Fiyatı ise 65 lira bir fiyatı var. Kavanoz, kapaksız kavanozlar var. 1 litrelik fiyatı 13 lira. Orta boylar 12 ve en küçük boylar ise 11 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da bel desteği var şu şekilde. Fiyatı ise 59 lira bir fiyatı var ve burada da motosiklet sırt çantaları var. Şu şekilde fiyatları ise 999 lira bir fiyatı var ve güneşlik var. Fiyatı ise 49 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle yüzen hava araçları fiyat 109 lira ve çantalı tır araçları var şöyle ve doktor tamir setleri var 99 lira ve bebekler var fiyatı 249 lira ve ışıklı şöyle köpükler var. Şöyle fiyatları ise 119 lira ve araç içi tamir seti varmış. Evet, bu da bu şekilde galiba. Evet, fiyatı 69 lira ve Tentra'nın denge goldları var. Gondolu fiyatı 75 lira ve burada da ilk magnes füze seti var. Fiyatı 175 lira ve burada eğlenceli şekiller var. Fiyatı 199 lira. Mega çubuklar var. 200 parçadan oluşuyor. Fiyatı 119 lira bir fiyatı var. Evet, burada da Morilla'nın şöyle nevresim seti var arkadaşlar. Çok güzel desenleri gerçekten de. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar çarşaf, 2 adet yastık. Bu şekilde fiyatı 699 lira bir fiyatı var. Ve böyle pike takımı var. Onu da göstereyim. Çift kişilik 295 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle bir adet çarşaf yastık kılıfı bu şekilde. Bunlar da çift kişilik baskılı pike ve burada da şöyle Çift kişilik pike var. Bunun, pardon. Şöyle bunun fiyatı 599 lira. Bunun da fiyatı 295 liraymış. Ve fon perdeler var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyat 139 lira. Bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle iki farklı renk seçeneği. Şöyle. Ve burada da tül perdeler var. Şöyle iki desenli. Fiyatı 89 lira ve burada da yine böyle fon perdeler var. Bunların da fiyatı 329 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada böyle kilim varmış. Fiyatı 159 lira bir fiyatı var. Boyutunu göremedim. Ve burada da farklı bir desende olanı var arkadaşlar. Şöyle iki farklı deseni var. Burada da yine perde var. Şöyle görselde olduğu gibi bir adet 140'a 260 santim çapında. Fiyatı 359 lira ve koltuk örtüleri var. Bunun da böyle iki farklı deseni var. Fiyatı 149 lira bir fiyatı var arkadaşlar ve burada da plaj hasırları var. Fiyatları 109 lira bu şekilde. Bunda tabii böyle farklı renk seçenekleri var. Ve piknik hasırları da var. Fiyatı 179 lira. Jakarlı şöyle plaj havluları var. Fiyatı 195 lira. Ve lastikli çarşaflar var. Fiyatı 169 lira. Şöyle bebek nevresim takımları var. Fiyatları ise 169 lira. Ve masa örtüleri var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı 149 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle 9 parçadan oluşan böyle kaplar var arkadaşlar. Evet, bunun fiyatını şu anda göremedim. Yorumlar kısmında yazarsanız söylerim. Bu da bu şekilde bir ürün 9 parçadan oluşuyor. Ve burada da şöyle kaşıklık var. Hem gri hem bu şekilde pembe renkte. Bunu da şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.